Menteş Mahallesi Mustafa Karaslan'ın ikinci kum filtresi montajımız.
Boşta iki buçuk var.
Kaç?
Boşta iki buçuk.
Oo süper.
Önceki tarlayla aynı.
Aynen.
Kum sesleri geliyor içinden.
Böyle ilk başta çalıştırın geliyor.
Aynen. Kuma bak abi. Kumu doldur kumu. Of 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 of.
Bak bakayım ıslanma.
Getir. Arabada ben şişe koydum.
Şey şişe var ya.
Onu koy oraya bir yere şimdi. Sakin bir yere.
Oğlum taksi morkanın arkasına şişe bağlı bakayım.
Şimdi suya bakalım bir de gelin. Burada var lan işte işte işte. Mıstık.
İlk başta çalıştım ama bulanık geliyordu ondan sonra bir de
Aynen. Bulanıklık önemli değil ya. Kum gelmesin.
ondan sonra durulanıyor zaten.
Aynen. Tamam. Bakayım. Yok abi.
Sıfır.
Yok abi. Yok. Hiç hiç yok. Yok değil mi? Yok.
Yok yok.
Yok. Zerre kadar yok. Şuna bak. Aynen. Aynen. Tertemiz. Pırıl pırıl.
Atasay'ın altınları nasıl değerliyse abi her çiftçi için bir tane gerekli.
Aynen.
Ne derse desin.
Yok abi yok yok. Mikroskop veren mikroskop. Oğuz mikroskopuna bak.
Olsun abi.
<laughs>
Kontrolüyle.
Bak bakalım kuma be.
Benim abi. Geçen sene.
Malzeme yok.
Hani öyle şey.
Biraz aksın bakalım da şey yapacak mı?
Ya, temiz böyle bir sıkıntı yok. Ama abi. Oh, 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 evet.
Çakıl var, dönüyor bak.
Kumumuz. Evet.
Çakıl var.
Kumumuz.
Acayip kum var ya.
Şimdi geliyor canım.
Baksana şuraya. Sese bak.
Evet. Aynen.
Şey de var yani, biraz büyük çakıllar da var.
Geçen ben bunu ben bunu şeye sal boşa koy dedim ora.
Getir bakayım.
Şuradan, şuradan aldınız mı?
Ha, aldık.
Boşa koy dedim ben bunu. Yani bayağı bir altı kazandırdığımdan herhalde şey yapmış.
Bir çekil abi, ıslanma da.
Saate dikkat et. Elektrik saatine.
Ha, o tarafta.
Alttaki nice. Alttaki daha şeyli.
Renk haricinde herhangi bir sıkıntı yok.
Yani renk de sıkıntı, renk de önemli değil.
Renk önemli değil ya.
Rengi hiç önemli değil.
Rengin işimiz yok bizim.
Ya onda
Buradan
Ressamımız biz ya.
Aldım aldım.
Daha işte ucunda
Hangisi o?
Ağzından olan.
ağzını aldık. Şu şu işte ağzını aldığımız ya.
Ağzından gelen.
Tamam. Bir de onu buradan alalım abi. Boşalt onu istersen ya da onu boşalt.
Normalde bu vana buradaydı. Biz bunu kısıp da öyle çalıştırıyorduk biraz. Az bir şey kısıp öyle çalıştırıyorduk.
Şu an Cesursan'dan gelen mühendislerimiz incelemeleri gerçekleştiriyor.
Burada şu an yüzde yüz
Bekle şimdi çöksün. Altını temizleyelim.
Beğendin mi lan filtreyi? Güzel mi? İyi.
Oturunca belli olur o şimdi. Otursun. beş dakika sonra belli olur. Kaç metre bu?
O en son ben buraya geldiğimde şey buradaydı. Bizim odada. Belki dün akşam geldi şimdi gene burada. Sonra bir yere bir söz verdik, onun şeyine geldik buraya.
Güzel yani.
Ben de boşta, boşta içeri spor çalışıyor. Tam gençliğime göre bu ya. Sanki bunun
Suyu, suyun çıktığı yere de gidelim. Filtrelediği yere.
Su tertemiz.
Nasıl?
Tertemiz.
Tertemiz mi? Onun için geldik, suyunuz temiz olsun diye. Bakalım. Suyun rengi bulanık. Ama içerisinde herhangi bir partikül yok. Hiçbir şey yok. Çivril'de başarılı bir deneme daha.